Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Tamam, M4 bu ne? Tamam. Silahımı buldum. En sevdiğim silah. Burada ne var? Vektör. Bu ne? MK12 almayalım. Uzatılmış şarjör takılmıyor. Az şunu. Çok M4 var arkadaşlar haritada. Bu arada Livik'te en çok atladığınız yer neresi? Livik'te en çok hangi silahı kullanıyorsunuz diye yorumlara yazın arkadaşlar. DB buldum. Mermisi tamam, DB'yi almayacağım. Şurada bir tane adam var gözüküyor. Hem de iki tane var gözüküyor. Bir tane değil. Ama bir dakika. Al şunu. Aklım çıktı az önce. Sakin. Ne oluyor? Burası bayağı dolu arkadaşlar. Bayağı bir dolu bura. Bir seviye. Adam mı var orada? Bak varsan çık ha. Saklanmaya hiç gerek yok. Şurada bir o ne ya? MK14 mü gene M4 mü? M16. Hiçbir tahminim tutmuyor bugün. 300. Allah! Pompiyi aldım lan yanlışlıkla. Bu ne? 3x. Bak 3x M4 en sevdiğim. O 3 seviye yelek çok güzel oldu. Bir seviyenin üstüne. Kardeşler. Oğlum hiç adam yok mu ya? Daha demin dolu diyordum.
Bakalım buradan. Bu ne? 2x. Ama bir sonraki video PUBG Mobile videosu olacak ve bir challenge'lı video olacak arkadaşlar. O challenge'lı videonuzu bu videonun yorumun altına yazmayı unutmayın. Hangi challenge yapayım bir sonraki videoda? PUBG Mobile olacak diye tahmin o yani öyle planlıyorum. Oo, M24 var bu arada. Gene M24. Biraz buraya at. Bunu olur. Nereye attın? Teşekkür ederim. Sıkmayın lan. Sıkmayın lan ya, sıkıyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Yani ben bir sonraki videonun PUBG Mobile olacağını planlıyorum ama başka bir şey de gelebilir. Ama arkadaşlar bana challenge fikirlerinizi yazın. Oraya kadar gitsem mi? Gitmeyeceğim ya. Dediğim gibi arkadaşlar sadece 556 mı kullanalım? Söyleyin. Allah! Fena korktum yalnız. Abi oyunda ilk başlarda alan çok büyük. Bilmiyorsun nereye gideceğini. Ses mi var? Ben bu eve girmiştim. Motor var bir yerde. Ne motor lan, buggy. Sen şunu ver. Nerede o adam? Evin içine girdi. Tamam.
Hadi bakayım yat aşağı. Oo. Bana groza mı getirdin sen? Teşekkürler. Aklım çıktı. Çok kötü aklım çıktı. Allah'ın. Tamam sen de öl şöyle. Kar 90. Almayacağım bunu. Yok almayacağım. Aslında böyle tam açıklarda basılmaz biliyorum ama ben malım. Allah! Dikkat dikkat dikkat. Neredesin lan? Lan neredesin? Ananı satayım, neredesin lan, neredesin? Ya neredesin? Ya yürü git ya. Bir dakika. Ben bu kayanın öbür arkasındayken bana vurmadı mı? Bir dakika, ben bundan bir şüphelendim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.